Ayet oku.
İnşallah. Şeytandan Allah'a sığınırım. Secde Suresi 21. ayet. Andolsun biz onlara belki dönerler diye o büyük azaptan önce yakın azaptan da tattıracağız.
Yakın azap. Yani ahiret azabından önce dünyadaki aşağılama ve bela, dünyadaki felaket, dünyadaki bozgun, dünyadaki büyük acılar, bunları tattıracağız diyor Cenab-ı Allah.
Evet.
Ahirette ayrı intikam alacağım diyor Allah.
İnşallah.
Ama dünyada da acıyı tattıracağım diyor.
Bir ayette şöyle diyordu hocam Yüce Rabbimiz, kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Onları her sene bir veya iki defa belaya çarptırırız da onlar yine de akledip düşünmezler, korkup sakınmazlar diye buyuruyor. İnşallah.
Tabii ellerinizin önden ikram ettikleri nedeniyle diyor başınıza gelenler diyor.
Evet, İnşallah.
Evet.
Evet.
Siz her zaman Allah'ın sevgisinden bahsediyorsunuz. Ayetin başında belki dönerler diye diyor. Yine Allah'ın şefkatinden, merhametinden geliyor.
Tabii.